Neredeyiz? Aradığınız arazideyiz. Yatırım için 10 sene 15 sene sabretmeyeyim diyenlerin arazisi. Burası tam 8700 metre Hayrabolu Çerkezmüsellim Mahallesi'nde, mahalleye 100 metre mesafede, imar sınırında iki tarafı yol olan çok güzel konumda bir arazinin içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi hemen arsanın 50 metre ilerisinde okulu görmektesiniz. Arazimizin her iki tarafı kadastro yoluna cephe. Çok yakın zamanda da imar planına girecek durumda bir arazi burası. 8700 metre imara girdiğini varsayarsak sizlere tam 5000 metre net arsa kalır. Siz bu 5000 metre arsaya da en az 10-15 tane villa yapabileceğiniz çok güzel konumda bir arazi. Çerkezmüsellim Mahallesi Hayrabolu merkeze tam 10 dakika mesafede bir mahalle. Bu mahallede şu anda toplamda tam 3000 kişi yaşıyor. Yerleşimin olduğu bir mahalle. Sizleri de Çerkez Müsellim'deki bu 8700 metrekare araziyi yerinde görmeye davet ediyorum.